Yıl 2025, tarih 23 Aralık. Ankara semalarında sıradan bir gece olması gerekirken üst düzey bir askeri lideri taşıyan özel bir jetin gökyüzünden düşmesiyle her şey bir anda değişti. Bu olay daha ilk dakikalardan itibaren çok yoğun spekülasyonları da beraberinde getirdi.
Bakın, kazadan sadece saatler sonra sosyal medyada paylaşılan bu yorum aslında hepimizin aklındaki o temel soruyu özetliyor. Bu sadece trajik bir kaza mıydı yoksa perdenin arkasında çok daha fazlası mı vardı?
Peki ne olduğunu tam olarak anlamak için gelin önce spekülasyonları bir kenara bırakalım ve elimizdeki somut verilere, o son anların zaman çizelgesine bakalım.
Bu zaman çizelgesindeki en çarpıcı şey ne biliyor musunuz? Olayın inanılmaz hızı. Bakın, saat 20.31'de pilot pan pan çağrısı yapıyor. Bu ciddi bir sorunumuz var ama kontrol bizde demek. Sadece 2 dakika sonra çağrı Mayday'e dönüşüyor. Bu ise hayati tehlike altındayız, düşüyoruz demek. Ve bu çağrıdan yalnızca 5 dakika sonra uçak radardan tamamen kayboluyor. Her şey topu topu 7 dakika içinde olup bitiyor. İşte bu isim olayın seyrini tamamen değiştiren kilit nokta. Uçakta böylesine yüksek profilli bir askeri ve siyasi figürün olması kazayı bir anda sıradan bir havacılık trajedisinden çıkarıp uluslararası bir gerilimin ve komplo teorilerinin merkezine yerleştirdi.
Peki bu nasıl bir uçaktı? Gelin kazanın başrolündeki Dassault Falcon 50'yi biraz daha yakından tanıyalım. Bu öyle herhangi bir iş jeti değil. Falcon 50'yi özel kılan, onu rakiplerinden ayıran en önemli şey şu 3 motorlu tasarımı. Bu üçüncü motor sadece bir güç takviyesi değil, aynı zamanda hayati bir yedekleme sistemi. Yani motorlardan biri okyanusun ortasında dursa bile diğer ikisiyle güvenle yoluna devam edebilmesi için tasarlanmış. Bu özellik onu sınıfının en güvenilir uçaklarından biri yapıyor. İşte çelişki de tam burada başlıyor. Bir yanda ekstra güvenlik sistemleriyle donatılmış, sağlamlığıyla bilinen devlet başkanlarını taşıyan bir emektar uçak var. Diğer yanda ise bu 1988 model uçağın aniden gökyüzünden düşmesi gerçeği var.
Bu da bizi soruşturmanın en can alıcı bölümüne getiriyor. Masadaki teoriler neler? Gelin gerçeği spekülasyondan ayırmaya çalışalım.
İlk ve en güçlü teori doğrudan kokpitten, yani pilotun kendisinden geliyor. Genel bir elektrik arızası. Peki ama sadece bir elektrik arızası böylesine güvenli tasarlanmış bir uçağı gerçekten tek başına düşürebilir mi?
Havacılık uzmanları bir domino etkisi ihtimalinden bahsediyor. Şöyle düşünün, uçakta topyekün bir elektrik kesintisi yaşanırsa bu sadece ışıkların sönmesi demek değil. Uçağın kanatlarını, dümenini, yani uçmasını sağlayan yüzeyleri hareket ettiren hidrolik pompalar da durur. Elektrik bu pompaların beynidir. Beyin olmadan kaslar çalışmaz, bu durumda pilot kelimenin tam anlamıyla uçağın kontrolünü kaybeder.
Ve bu zaten yeterince karmaşık olan denkleme bir de hava durumu ekleniyor. Kaza anında sıcaklık -3 dereceydi.
Bu da zaten bir elektrik arızasıyla boğuşan uçağın kanatlarında oluşabilecek şiddetli bir buzlanmanın durumu çok daha feci bir hale getirmiş olabileceği anlamına geliyor.
Elimizdeki bu senaryoları bir tabloya döktüğümüzde resim biraz daha netleşiyor. Gelin birlikte bakalım. Katastrofik elektrik arızası teorisi pilotun beyanına dayandığı için teorik olarak mümkün kategorisinde. Şiddetli buzlanma ise tek başına bir neden olmaktan çok var olan bir sorunu büyüten bir etken olarak görüldüğü için olasılık dışı. Ve herkesin dilindeki sabotaj iddiası. Bu şu an için somut hiçbir veriye dayanmadığından kanıt gerektiren bir spekülasyon olarak kalmaya devam ediyor.
Bu kazanın etrafında neden bu kadar çok soru işareti var biliyor musunuz? Çünkü Falcon 50'nin sicili diyelim ki biraz karmaşık. Geçmişte adı iki büyük trajediyle daha anıldı.
Bakın, bu iki olay ne kadar çarpıcı. 1994'te bir Falcon 50'nin düşürülmesi, tarihin akışını değiştiren bir soykırımı başlatan bir suikasttı. 2014'te ise yine bir Falcon 50'nin karıştığı olay bir dizi insan hatası sonucu yaşanan trajik bir kazaydı. Yani aynı uçak tipi, iki bambaşka kader.
İşte bu yüzden Ankara'daki enkazın başında sorulan o soru bu kadar önemli. Bu olayın cevabı onu tarihin hangi sayfasına yazacak? Bir suikast mı yoksa bir kaza mı?
Peki gerçeğe nasıl ulaşacağız? Soruşturma bize ne anlatacak? İşte şimdi en kritik aşamaya geldik.
Ve işte soruşturmadaki en büyük gelişme. Uçağın hafızası sır kutusu, yani herkesin bildiği adıyla kara kutuları enkazdan çıkarıldı.
Bu iki kutu kazanın adeta dijital bir hayaleti gibi. Biri, yani uçuş veri kayıt cihazı, bize uçağın son anlarında ne yaptığını rakamlarla anlatacak. Hızı, irtifası, motor durumu. Diğeri, yani kokpit ses kayıt cihazı ise bize o son anlarda ne yaşandığını duyuracak. Pilotların konuşmaları, alarm sesleri, her şey. Bu iki veri birleştiğinde o 7 dakikalık kabus yeniden canlanacak.
İşte milyon dolarlık soru bu. Kara kutunun verileri tüm bu spekülasyonlara bir nokta koyup bize net bir teknik cevap verecek mi? Yoksa cevaplar yeni ve daha da rahatsız edici soruları mı beraberinde getirecek? Bu sorunun cevabını zaman gösterecek.